Günaydın halaların en güzeli.
Günaydın.
Halacığım. Daha önce sana gözlerinin gökyüzünün mavisinden bile güzel olduğunu söylemiş miydim?
Birkaç yüz defa sanki.
Olsun. Bu da birkaç yüz birinci defa oldu.
Oğlum oturup da yesene, niye ayakta yiyorsun sen onu?
Yok halacığım, çıkacağız şimdi. Yasemin'i bekliyorum.
E tamam, kahvaltı yapın çıkarsınız.
Kafede yaparız.
İyi peki. Aa, Ateş, ben bugün avukatımla bir görüşeyim diyorum. Hani neler yapabileceğimize bir bakalım diye.
Yani sen bilirsin halacığım ama bence gerek yok gibi.
Nasıl gerek yok Ateş? Ya biz seninle ne konuştuk Allah aşkına? Sen beni hiç dinlemedin mi?
Dinledim. Ama senin bunlarla canını sıkmanı hiç istemiyorum. Sen merak etme, ben halledeceğim. Ayrıca bundan sonra bizimle uğraşmaya kalkarsan emin ol pişman olacak.
Ateş, Ateş bak bana söz ver, kendine zarar verecek hiçbir şey yapmayacaksın. Benim haberim olmadan hiçbir şey yapmayacaksın.
Tamam.
Bak söz verdin.
Ateş sözü. Hadi görüşürüz.
Söz verdin.
Tamam.
Ay yavaş be.
Tamam ya, Allah Allah.
Cezası içim dışıma çıktı.
Dur be kızım, hiç anlamıyorsun sen de bu işten ha.
Ne yapayım, senin işin o.
Evet, benim işim. O ne ya?
Bugünlük sizi Yasemin Şef'in antik kafesinde ağırlamak isteriz. Bak sen, ne ki şimdi bu?
Gel öğrenelim. Celal amca, hayırdır? Bir yere mi gidiyorsunuz?
Ya biz böyle ailece pikniğe gidiyoruz ya.
E yazı?
Ben yazdım.
Ya şimdi birileri gelir hani dükkan öyle komple kapanmış gibi gözükmesin diye öyle size yönlendirdik. Artık Ateş'le beraber idare edersiniz.
Bensiz piknik ha? İçine sinecek mi?
Yasemin, acaba siz de mi gelseniz bizimle?
Kızım Allah Allah, onların işleri var, dükkanları var, Allah Allah. Ayrıca bu sefer ailece dedik. Bir dahaki sefere hep beraber gideriz inşallah. Tamam.
Yani aslında Emin Baba da bizim dükkanı idare edebilirdi. Yani çok müşteri de yok. Değil mi karıcığım?
Evet kocacığım, yok.
Ya, Süheyla, Perihan. Hadi ama bir türlü çıkamadınız.
Babacığım, benim aslında çok önemli bir dersim vardı bugün. Ben gelmesem mi?
Ya baba ben de diyorum ki şimdi
Bizim dükkana doğru bir dalga oldu ya müşteri babında. Hani artık ayağa alıştı insanlara. Bugün kapayacağız şimdi. Ben bence burada kalayım. Müşteri falan.
Şimdi kızım bir gün derse gitmezsen sınıfta kalmazsın, merak etme. Demir, bizim dükkan bir gün kapalı diye sağdan 1500 kişi gelip nümayiş yapıp niye asfaltım kapalı demeyecek oğlum. Bugün de gelmeyi versen ya, uzatmayın. Allah Allah, kızdırmayın beni ya. Ailecek dedik ya. Hep beraber dedik ya. Bir kere de öyle olsun. Hadi düşün önüme hadi.
Kız sarı çıyan sakın biz yokken müşterileri zehirleme ha.
Hadi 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 toparlanın. Her şey hazır mı, tamam mı?
Bakarım ben şimdi.
Hadi çocuklar, iyi günler.
Hadi geç yerinize, hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
Beni takip et ha.
Hadi çabuk hadi hadi, bak hala gün gidiyor. Allah Allah.
Keşke biz de gitseydik.
Ne yapalım Yasemin? Yani en azından denedik işte, ne yapalım?
Evet hadi hadi. Önden ben mi senin? Neyse.
Tamam bindim işte.
Aa, mangal. Mangalı unuttular. Aha dur arayayım da alsın Demir. Ne yapıyorsun be?
Asıl sen ne yapıyorsun Yasemin'ciğim?
Ne yapıyorum? Demir arayacağım, uzaklaşmadan gelsin alsın.
Yok o kısmını anladım, orası çok temizdi de. Şunu merak ediyorum ben. Sen piknik mi sevmiyorsun, mangal mı?
Oğlum sabahtan beri canım nasıl mangal çekiyor bir aşeriyorum ki sorma. Da. Bunların nereye gittiğini biz nereden bileceğiz?
Ah sana be Yasemin. Yani o arabayla bizden ne kadar uzaklaşabilirler ki? Yalnız şöyle bir işimiz var. Kekleri alıp Emir abinin dükkanına götürmemiz lazım ki bir de izin almamız lazım. O da ayrı konu. Tamam hadi. Yasemin gel buraya gel. Eğreti zengin gel.
Aa orada mıydı lan?
Hı, buradaydı.
Ah.
Ver. Bu başka.
Sende kaç tane araba var?
Çok be Yasemin. Boş ver. Hadi. Günaydın.
Günaydın Emir abi.
Günaydın.
Ne oluyor?
Ya genel amcalar pikniğe gidiyorlar da.
Ha tamam. Beni de çağırdılar ama havamda değilim.
Ya.
Ya işte mangalı unutmuşlar. Biz de dedik yetiştirelim.
Ha. İkiniz. Birlikte mi?
Yani ya belki biraz takılırız dedik ama.
Ha ama diyor sanki ben yetişemem, olmaz, işim gücüm var, ben hiç gitmeyeyim.
Ya yok be, gidip eğlenin. Yetiştiğim kadar yaparım ben.
İşte bu. Adam adam. Emin baba. Hadi görüşürüz. Tamam tamam. Hadi kolay gelsin abi.
Hadi hoşça kal.
Ya gerçek aşksan?